Beni yakından al abi, sesim gelsin, biraz yaklaş. Evet. Birinci atışımı yaptım. İkinci atışımı yapıyorum. Abi hedef dönüyor, durmasını bekliyorum. Bu hedef durmaz. Tam beyazın göbeğinde abi. Evet, çok güzel yerde. Üçüncüyü atıyorum abi. Hedefin durmasını bekliyorum. Oo. Durmadı. Olmadı. 3 ıska. Evet. Güzel. 18'e 18. Bonk'un toplam büyüklüğüydü. 18'e 18, 785 metre bölü saniye çıkış hızımız olmuş. 400 metreydi mesafemiz. Evet, buradan da zoom'dan bir çıkıp hedefi göstereyim. Şuradan da zoom'dan çıkalım. Hedef çok sallanıyor ya, dönüyor.
Kamera bile düzgün çekememiş. Sallanıp duruyor. Evet. Hedef dönüyor, evet.
İşte tutuyor, kapatıyor. Tamam abi. Abi ben hazırım.
Dur şimdi.
Hazır.
Yeniden başlayayım klibe.
Hazır mısın?
Ben hazırım, basıyorum.
Tamam, çek çek. Başla. Hazır mısın? Başla. Beni yakından al abi, sesim gelsin, biraz yaklaş.
Evet. Birinci atışımı yaptım. İkinci atışımı yapıyorum. Abi hedef dönüyor, durmasını bekliyorum. Bu hedef durmaz. Tam beyazın göbeğinde abi. Evet, çok güzel yerde. Üçüncüyü atıyorum abi. Hedefin durmasını bekliyorum. Oh. Durmadı. Olmadı. 3 ıska. Evet. Güzel. 18'e 18 Gong'un toplam büyüklüğüydü. 18'e 18 785 metre bölü saniye çıkış hızımız olmuş. 400 metreydi mesafemiz. Evet, buradan da zoom'dan bir çıkıp hedefi göstereyim. Hazırsak başlayalım abi. Gong'u atıyorum.